Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından son dakika olarak basın açıklaması yapıldı. Şimdi ben basın açıklamasının ayrıntılarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Basın açıklamasında bir önceki videoda da bahsettiğim gibi illerin risk derecesine göre hangi kademelerin yüz yüze açılacağı şeklinde ayrıntılar var. Özellikle liselerdeki yüz yüze sınavların tarihiyle ilgili sürekli sorular geliyordu ve ben bundan önceki videolarımda da hep üstüne basa basa söylemiştim ki 8 Mart'tan itibaren sınavlarınız yapılacak şeklinde. Evet arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan basın açıklamasında da şimdi ilgili bölümü hemen size yansıtıyorum. Liselerdeki sınavlar 8 Mart pazartesi gününden itibaren tüm illerimizde salgın tedbirleri çerçevesinde yüz yüze gerçekleştirilecektir. Arkadaşlar kaç gündür özellikle 8 Mart mı 2 Mart mı şeklinde kafanızda biliyorum soru işaretleri vardı ve ben önceki videolarımda ısrarla söylemiştim. 8 Mart şeklinde bakanımız televizyonda açıklama yaptı şeklinde ama çoğunuz belki ikna olmamıştınız. Arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı tarafından son dakika olarak basın açıklaması yapıldı. Yapılan basın açıklamasında da aynen cümle bu şekilde. Lisedeki sınavlar yüz yüze olarak 8 Mart pazartesiden itibaren yapılacak. Ben açıklamanın linkini aynı zamanda kendi videonun açıklama kısmına bırakacağım. Sormak istediğiniz sorular olursa lütfen yorum kısmına bırakabilirsiniz.